Hepinize tekrardan merhaba. Ben bugün G T A dörtte Enes Batur'un araba, eski arabası olan Azim'i oynayacağız. Arabayı hazır aldım. Sadece arabanın üstünde kaput kısmına kuş logosunu eklemek kaldı. Onu ben ekledim. Bunu da ücretsiz bir şekilde açıklama kısmına vereceğim linki ve videoda linkini de ekleyeceğim, tabii de korkmayın. İlkten indirdiğiniz herhangi bir trainer olabilir, fark etmez. İlkten bir trainer indirmeniz gerekiyor. Bu arabayı sokakta görebilirsiniz ancak trainer'ın kurarak daha kolay şekilde ulaşabilirsiniz arabaya. İlkten trainer'ı açıyoruz arkadaşlar. Trainer'ı açıyoruz. Açtıktan sonra bu size herhangi bir yerde olabilir. Çünkü sizin indirdiğiniz trainer'a bağlı. Benim size önerim Liberty City Legacy indirmeniz. Zaten yazdığınız zaman Google'da bulacak, bulacaksınız. Buradan Vehicle'a tıklıyoruz. Vehicles şeye tıklıyoruz. Burada araba seçme yerinde, yani araba spawn etme yerinde Super G T'yi buluyoruz arkadaşlar. Bakın Sabre G T, Super G T. İkisi çok benzeşiyor değil mi? Super G T'yi buluyoruz. Araba Super G T çünkü araba Super G T'nin içine kayıtlı. Super G T'yi bulduğumuz zaman da enter'lıyoruz ve arabamız geldi. Evet, şimdi arabamızı getirdik. Burada böyle çıksın da şuna, ha, tamam. Bakın göz mükemmel bir şey ya. Hop. Geldi, tamam. Mesela şu, inceleyelim biraz. Şöyle kuş logosu böyle. Güzel görünüyor bence. Arabamız bu şekilde. Şimdi kurulum kısmına geçebiliriz. Hadi geçelim. Kurulum kısmında bizi bir adet Enes Batur Azim adlı bir dosya karşılıyor. Bunu açacağız arkadaşlar. Burada ben trainer'ı da vermişim yanında. Tabii ki trainer'ı kuracaksınız. Ana şey açacaksınız. Ana klasör açacaksınız. Ama eğer olmazsa oyununuzun sürümüyle alakalı bir şeydir. Oyununuzun sürümüyle alakalı bir trainer indirmeniz gerekiyor. Onu Google'a bakabilirsiniz, öğrenebilirsiniz. eyyo Gang tişörtü de varsa bunu isterseniz kurabilirsiniz. Bunu da göstereceğim. İlkten gördüğünüz bakın Super G T, V T, V D T dosyaları falan var. Bunu Open dört sayesinde açacağız. Open dört, tamam. Şuradan Open dörtün G T A beşe basacağız. Açıldıktan sonra şuradan düzenleme modunu açmayı unutmayın. Açtıktan sonra bakın şuradan P C, Models, G D A M X ve Vehicles I M G. Bu Vehicles I M G'nin kopyasını, kopyasını yedeğini alın sürekli. Eğer oyununuz bozulursa onu tekrardan koyabilmeniz için. Açıyoruz bunu. Bakın burada Super G T, Super G T de var burada. Şu Super G T dosyası, iki tane dosyasını buraya atıyoruz. Ve tamam, buraya yazıyoruz Super G T diye, olmuş mu diye kontrol ediyoruz. Ve olmuş. Evet. Super G T olmuş. Bu kadar arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye Legacy.